Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağım. En son videoma istediğim kadar like gelmediği için üç ay sonra video çekebildim. Ee, o arada kupa kastım zaten. altı bin beş yüz falandım. Şimdi dokuz bin oldum. Şöyle karakterlerimi göstereyim. Yeni çıkan karakterleri falan. Ee, yeni çıkan karakter Jacky geldi bana. Ondan sonra Tara geldi. B geldi. Bir de Emzi kupa yolundan aldım. Yeni gelenler bu. Ee, şimdi ha bir de e, yeni güncellemeden sonra gelen aksesuar diye bir şey geldi. Bende e, Bula var. Shelly aksesuar var. yedi level'dan sonra açılıyor. Allah. Hı. Ee, Barley'e de gelmedi aksesuar. Yapış yapış sıvısı var. Şurada dükkanda duruyor. Dükkan. Hı. Şöyle arkadaşlar. Yapış yapış sıvı yazıyor. Ee, bunu alır mıyım? Almam. Kutudan çıkarsa çıkar. Öyle. Ee, Uğur'cu mi alsam ama biriktireceğim. Adımı değiştireceğim. Çalma olmuş. Ee, o zaman şimdi bir maça girelim sizlerle. Şerif Darli falan iyi oynuyor.
Ve bugün okumuş. Hikaye oturmuş kendine okuyor. Ee?
Ee, kesmek zorunda kaldım arkadaşlar. Ee, üç tane gizemli, dört tane e, efsanevi karakterim yok sadece. Kupa yolu falan her şey hepsini bitirdik. Şöyle gördüğünüz gibi Darli yenilendi. Onu görmüşsünüzdür zaten. Brawl Stars oynayanlar bilir. Sesim biraz kısık. Boğazım ağrıyor o yüzden. Ee, şimdi maç atarız. Bir dahaki videoya kadar e, ben de kutu kasarım. Kastığım kutuyla da kutu açılımı yaparız. Ee, şimdi o zaman bir B ile bir de Kar'la girelim. Onları da on beş yapalım. Amacım yirmi yapmak ama olmuyor. Şu yirmi olmuyor. Küçük oldu bana. Bunun aksesuarı neymiş? Aktif gürültü önleme. Frank üzerinde tüm oyuncu etkilerden kurtulur ve bir sersemletme, yavaşlatma ve geri bu etkiler onu etkileyemez. Hmm, tamam. Yani belli bir zaman içinde kendini koruyor işte. Şu çaplı bir şey kendi çapında. O zaman bu, bu videonun da bir anlamı olsun. Şimdi alamayacağıma göre şöyle bakayım.
Elmas kapmaca girelim. Ee, şöyle bakayım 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 bakayım. Barley var. Barley mi işte?
A little strong.
Tamam, Barley koyalım. Benim Barley'in üç şeyi var arkadaşlar.
Ready for another? Ready for another?
Altın Barley. Zaten bedava. Bu zaten kendisi.
A little strong.
Bu da bedava veriliyor. otuz taşlı arkadaşlar altın Barley. Ben de altın Barley'e giriyorum. Şimdi altın Barley'le bir maç atacağız. Maçı e, kısa kesmek istiyorum ama yeterli e, beğeni gelirse daha da fazla video gelir arkadaşlar. Nereden vurmuşsun ya? Biraz sustum. Geldi.
Whoopsie.
Hangi şekilde duracak eşek seni? Eşek gibi yer.
Kaybettik. Biraz kestim arkadaşlar. Telefon gidip geldi. O yüzden biraz kestim. Kaybettik.
Ready for another?
Şimdi şöyle bir oynuyoruz. Buraya gireceğim. Etrafı dağıtacağım. Öyle düşünüyorum yani. Yani atıyorum ama gelmesin diye atıyorum. Ya ama gelmiyor ya. Orada, orada tutma orada. Aa, canım var.
Vuruyorlar arkadaşlar. Çok kötü vuruyorlar. Yani hiç izin vermiyorlar ya. Shelly var bir de. Oyunu destek Shelly'ydi ya. Onu da vurdular. Bu arada kuşumun sesi geliyor. Kaçmam lazım. Aa, tam ulti atıyordum. beş on saniye daha versin. Attığım gibi adamı öldürürdüm. Biraz daha dayanabilirdik. Çok kötü oynuyorum ya. O zaman adam akıllı bir maç yapma zamanı geldi. Şimdi diyoruz. Tek hesaplaşma bak. Görün bak nasıl alıyorum. En çok gördüğünüzde Shelly on beş, on beş rütbeydi.
Let's do this.
Şimdi yirmi oldu. Yani Shelly'yle bayağı oynamadım. Hiç bıraktım böyle, hiç oynamadım. Bir gün oynadım. Hem de nasıl oynadım. Bir gün içinde herhalde yirmi yaptım on beşten. El Primo'yu da yapmaya çalışıyorum. yirmi. Bir şey falan kırmadı. <laughs> Bu sesler nereden geldi diye sorarsanız bir şey kırmadı. Ya niye ya? Niye öyle yaptı? Alıyordum bunu tam. Evet lan bu şeyi. Ulti bastım. Aldım. Tamam. Devam devam devam. Let's go, tamam. Canım da olsun gideyim buradan. Doğru doğru. Sıvarım ben buradan. Tamam, sıvışıyoruz. Hemen kaçıyoruz. Kardeşim sizden bunu arkadaşlar. Aldım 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 aldım. Aa, ultiyi basamadım. Basamadım ultiyi. Olsun. Ama bir defa oldu. Kötü mü? Yani evet.
Let's do this.
Ee, uzun bir zamandır video çekmediğim için bir video çektim. Bu videoyu fazla uzun sürdürmeyeceğim. Son bir maç daha atacağım. Bunu da e, Bull'la oynuyorum ama yirmi bir rütbeyim. Çok kötü hangi geliyor. Ha, Shelly'nin aksesuarını göstermedim. Bir bunun aksesuarını göstereceğim. Bir de Shelly'nin. Bence
Don't mess with the ball!
hemen birini ölürüm. Ya da kazanırım. Yani o da iyi olur. Aksesuarı göstermeye arkadaşlar.
Şöyle gidelim. Şöyle var, bizi öldürebilir. Ultisini eğer atarsa öldürür bak. Ulti dolduruyor benden. Bak e, canım fullken almıyor. bin beş yüz can veriyor arkadaşlar bu. Aldı gitti. Yapacak bir şey yoktu. Bak şöyle Darryl var. Darryl Darryl öldürürüm. Şöyle şöyle. Oo bak bin beş yüz geldi. Aksesuarı tıkladım, bin beş yüz geldi. Bir kere daha dene deneyeceğim bak. bin beş yüz can arttırıyor böyle. Bu aksesuarı böyle boşa kullandım bir tane ama göstermek amaçlı. Darryl gelirse Darryl'yi vururum. Öldürebilirim Darryl. Ultim falan da açık. Kaçarım. Şöyle gel gel gel. Rosa bana yaklaşma. Tamam, bana gelmiyor, sıkıntı yok. Ama bu sen de ayıp ediyorsun ya. Gel Darryl. Gel bul. Tim olalım, bu Darryl'i sıkıştıralım. Bul tim tim tim. Bul. Lan bul. Baksana lan. Bul tim tim. Bul. Anlamıyor ki bu timi ya. Aa niye böyle oluyor? Tam öldüreceğim zaman da bu beyaz ekran geliyor. Ben. Niye böyle oluyor arkadaşlar, anlamıyorum ya. Anlayan varsa söyleyebilir mi? Niye böyle olduğunu hiç anlamıyorum ya. Bul bak, eğer ya tim olalım ya ben seni öldüreceğim. Gel tim ol tim. Ben daha güçlüyüm yalnız, o yüzden tim yani. Shelly var burada, sıkıştırdı ya. Shelly git Rosa'ya git. Shelly Rosa'ya git. Ben senin ultin var. Tabii ben girdim araya. Hop aldım, Shelly'yi öldürdüm. Tim hala temiz, hala temiz. Aa altı bin beş yüz kalmadı. Aa, konuş yaptım. Tamam gördüm yani. Kötü de oldu. Ee, şöyle göstereyim. Gördünüz ya. Şimdi Shelly'ninkini göstereyim. Shelly'nin aksesuarını. Shelly'nin aksesuarını biliyoruz. Şu an etrafta koronavirüs falan olduğundan böyle sıkılmayın diye. Tabii beni izlemezsiniz ama belki izlersiniz diye çektiğim videoyu. Aa, aa, burada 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 vuramadı. Vuramadı. Ultiye basamadım mı? Ultiye basamadım. Tamam. Bir maç daha eksi altı mı ya? Bir maç daha girelim. Ultiye basamadım. Bassaydım alırdım. Gel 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 gel. Beni izlerseniz, abone olursanız, like atarsanız sevinirim arkadaşlar.
Dur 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 pus pus pus. Burada bir tane daha Rico var. Rico bizi yakar. Şöyle arkadaşlar yine yine aa ben oyun amaçlı girdim bildim ya. Yine kaybettim. Niye böyle oldu? Yine eksi. Tamam şimdi göstereyim. Seriyle bayağı düştüm. Bayağı bir hatta. Öyle böyle değil. İşte bir kere oyuncu iki, bir kere dokuzuncu olunca eksi on iki çok güzel yazdı. Bak şu an tek göstermek amaçlı yapacağım. Bu var ya. Ben bunu alacağım. Tamam mı? Şimdi ben onu bir gideceğim. Mesela bir adam daha var. Aha böyle koşmadan, yani yürümeden direkt atılıyor bildiğin. Hırpanlık yapıyor. Bu amaçla. Böyle kaçmak, bu kızacak biliyor ya. Shelly de kaçıyor artık. Aksesuarı varsa. Hem kaçmış oluyor arkadaşlar. Ee, hem buradan artı artıları olduğu gösteriyor. Şöyle bu nedir artık? Gelme başıma. Bu hiç gelmiyor arkadaşlar. Bu videoya girdiğimden beri gelmiyor. Şöyle çıkayım çünkü ekran dondu ya. Bu nedir? Virüs mü ne ya? Ne ayak o şey ya? Gösterdim arkadaşlar. Bayağı bir düştüm. Ama video bu kadar olsun. Son maçlarım kötü gitti. Ama bay bay. Kanala abone, abone olup like atmayı unutmayın.